Salı günü pazar kurulması nedeniyle oldukça kalabalık olan pazar yeri önünde aşure dağıtımı yapılırken Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici diğer ikramlarda yaptığı gibi bu kez de vatandaşlara kendi elleriyle servis yaptı. Öğle namazı sonrasında Hüseyin Yanmaz pazar yeri önünde kurulan iki ayrı yemek tezgahından aşure dağıtımı yapılırken 5000 kişilik yapılan aşureye vatandaşların ilgisi de oldukça yüksekti. Pazar yeri önündeki aşure dağıtımına Başkan Cüneyt Yemenici ile birlikte İGM üyesi Ayfer Yılmaz, Belediye Başkan Yardımcıları Suat Madenci ve Ali Direk'in yanı sıra AK Parti Akçakoca Kadın Kolları Başkanı Meral Küçük Çalışkan ve Yönetim Kurulu'ndan arkadaşları, AK Partili Belediye Meclis üyelerinin tamamı ve Bağımsız Belediye Meclis üyesi Turgay Çakmak katıldı. Aşure dağıtımı sırasında basın mensuplarına bir açıklama yapan Başkan Cüneyt Yemenici, Muharrem ayının feyzi ve aşurenin tadıyla bir güzel etkinliği daha yerine getirmekten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İşleri.
Evet, bugün pazar yerindeyiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz cuma günü Muharrem ayının feyzine binaen Merkez Camimizde yaklaşık 5000 kişiye aşure ikramımız olmuştu. Bugün de salı günü pazar alanımızda hemşerilerimize yine 5000 kişilik bir aşure ikramımız oluyor. İlgi alaka da güzel. Afiyet olsun diyorum hepsine, tüm hemşerilerimize. Dualarını bizden esirgemesinler diyorum. Önümüzdeki cuma günü de inşallah Çuvallı Çarşımızda yine vatandaşlarımıza cuma namazı sonrasında aşure ikramımız olacak.